Gram altın Türkiye'de dolar kurunun etkisiyle rekor üstüne rekor kırıyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son dört toplantıda beş yüz baz puan faiz indirdi. Faiz indirimlerine başladığını ilk sinyalini verdiği Eylül ayı başından bu yana T L yaklaşık yüzde kırk yedi, sene başından beri yüzde elli üçün üzerinde değer yitirdi. Değer kayıplarının büyük bölümü son bir buçuk ayda meydana geldi. Merkez Bankası bu haftada yüz baz puan faiz indirimine gitmesiyle birlikte bugün dolar kuru tarihi zirvesini on yedi ile yenilerken euro ise on dokuz liranın üzerini gördü. Doların bu hareketiyle gram altın fiyatları tarihi bir zirve yaparak dokuz yüz doksan lira seviyesini gördü. Dolarda hareketlilik nedeniyle Merkez Bankası kura müdahalede bulunarak geri çekilme yaşandı. Gram altında dolar kuru etkisiyle yükseliş sürerken peki ons altın tarafında neler yaşanıyor? Dünya Gazetesi'nden Evrim Küçük'ün haberine göre enflasyon baskıları ve A B D Merkez Bankası'nın şahinleşen para politikası arasında sıkışarak yorgun düşen ons altının fiyatı yılbaşından bu yana yüzde altı nokta üç oranında geriledi. Mayıs ayında bin dokuz yüz doların üzerine tırmanmasına karşın Fed'in varlık alımlarını azaltması sinyali verdiği Haziran'dan bu yana geri çekilen fiyatlar bin yedi yüz altmış beş bin sekiz yüz dolar bandında hareket ediyor. Kur etkisiyle iç piyasada rekor seviyelere gelen altının yurt dışında nasıl bir iki bin yirmi iki geçireceği merak ediliyor. Çoğu analist küresel ölçekte artan jeopolitik risklerin ve kalıcı enflasyona karşı korunmada altının çekici bir araç olarak tercih edileceğini düşünüyor. Genel beklenti kısa vadede altının baskı hissetmeye devam edeceği, uzun vadede ise yükseliş trendinin bozulmayacağı şeklinde. Önde gelen finans kuruluşları iki bin yirmi iki senaryolarını paylaşmaya başladı. Fransız Bankası temel senaryosunda altın fiyatlarının gelecek yıl bin dokuz yüz dolara çıkmasını bekliyor. Bank of America'da fiyatların artacağı ve bin dokuz yüz doların üzerini test edeceğini tahmin ediyor. I N G Bank analistleri iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ortalama bin yedi yüz elli dolar ons öngörüsünde bulunuyor. Credit Suisse altın yükselişe geçmeden önce acı çekmeye devam edecek diyor. Deutsche Bank ise iki bin yirmi ikinin altın için çok olumlu geçmeyeceğini düşünen tarafta. Bank of America, analistler A B D'de üretici fiyatlarının beklenenden daha çok artacağını, bu artışın temel olarak arz sıkıntısından kaynaklandığını ve enflasyonun bir süre daha piyasaları rahatsız edeceği seviyelerde kalacağını düşünüyor. Brent petrolün fiyatının gelecek yıl varil başına seksen beş dolara çıkmasını bekleyen banka, değerli metal fiyatlarında da artış yaşanacağını tahmin ediyor.